Arkadaşlar merhaba, ben Ne Satılır'dan Can. Sizlerle bu videomuzda sizden gelen sorular serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız. Yine Facebook grubumuzdaki soruları derledik ve cevaplandırmaya çalıştık. Facebook grubuna katılmayı ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz şimdi sorularımıza geçelim. Şimdi ilk sorumuzda arkadaşımız el işi ürünler yapıp el işi ürünleri Amazon'da satmak istiyor. Burada Amazon biliyorsunuz ki bir barkod kodu istiyor bu ürünler için. Benim ürünlerimin bir barkodu yok, ne yapabilirim diyor. Arkadaşlar burada Amazon'un ürün listelerini düzenli bir şekilde satıcılara ve müşterilere sunabilmesi için bir barkod sistemi var. Ürünler müşterilere sunulurken kalabalık listeler olmasın. Yani aynı üründen defalarca açılmış olmasın. Yine bir satıcı olarak o ürünlerin altına girebilir. Şimdi el işi ürünlerde ise Amazon şöyle bir şey sunuyor. Diyor ki siz barkod muafiyeti alabilirsiniz. Burada siz yetkili birimle iletişime geçerek Amazon'a bir ticket, bir olay kaydı oluşturarak barkod muafiyeti isteyebilir, ürünlerinizi açıklayabilirsiniz. Kendinizi açıklayan bir talep oluşturursanız Amazon'daki yetkililer size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçeceğim. Diğer soruda da yine Buybox ile ilgili soru gelmiş arkadaşlar. Trendyol'da Buybox'ı bir türlü alamıyorum. Rakibimle mağaza puanlarımız aynı. Rakibimle 30 TL ucuza satıyorum. Yine alamıyorum. Nedeni nedir sizce? Arkadaşlar bu diğer bölümlerde de bu soruyu cevapladım. Bu soru çok sık gelen bir soru. Burada önemli olan arkadaşlar fiyat, stok, satıcı puanı, mağaza puanı, kategorideki durumunuz, geçmiş satışlarınız. Bu sürekli yenilenen, Trendyol'un algoritmaları sürekli yenilenen, kendini yenileyen bir sistem. Burada Buybox'ı alamamanızın birçok sebebi olabilir. Ama burada sadece fiyat demek, ben sadece fiyatı ucuza satıyorum demek Buybox'ı alacağınız anlamına gelmiyor. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Bu soruda arkadaşımız aylık görüntülenme sayısı 34.000 civarında olan bir ürünü satmayı düşündüğünü söylüyor. Ancak ürünün cirosunun satışının yaklaşık 1000 liralık bir satışı olduğunu söylüyor. Şimdi bunun sebebi ne olabilir'e geldiğimizde yine birçok sebebi olabilir. Ürünün çok trafik alıyor olması direkt satışa etki ediyor anlamına gelmez. Ama burada ki öyle olduğunu varsayarsak bile ürün satışa kapalı olabilir. Bir aydan fazladır kapalıdır örneğin ürün. Google'dan hala trafik alıyor olabilir. Yani şimdi ürün satışa kapanmıştır ama Google bunu indekslemiştir ve ürün hala trafik alıyordur. Tabii ki trafik aldığında da ürünün aylık ortalama görüntülenmeleri sizin gördüğünüz değerler yükselmiş oluyor. Veya ürüne trafik geliyordur ama ürün hakikaten satmayacak bir ürünü. Neden satmıyordur? Mağaza puanı çok düşüktür, yorumları azdır. Müşterinin ilgisini cezbetmeyen, yani ilk etapta görselleriyle belki ilgisini çekebilir ama diğer parametrelerden dolayı da ürün satmıyor. Yani burada yine birçok şeye bağlı ama dediğim gibi ürün Google'da indekslenmeye devam ediyordur. Ürün hala trafik alıyordur ama ürün satışa kapalı bir üründür. Yani bunu Görüntülenme almış ama satışı 1000 liranın altında dediğiniz anda siz direkt bunu bu şekilde yorumlayamazsınız. Ben de bu ürüne girersem bu kadar satacağım demek değil veya başka bir ürünü, başka görüntülenme, bu kadar görüntülenme alan bir ürün bu kadar satar ve bu kadar satmaz diyemezsiniz. Diğer bir soruya geçiyorum arkadaşlar. N11'de ürünüme gelen trafiğin kaynağını nereden görüntüleyebilirim? Görüntüleyemezsiniz. Pazar yerleri sizin ürünlerinize gelen trafik kaynaklarını sizinle paylaşamaz. Çünkü her bir pazar yerinin kendine özel Google izleme kodları vardır. Ve bunları satıcılara açması, satıcılarla paylaşması mümkün değil arkadaşlar. En azından şu anki durumda, şu anki konjonktürde bu mümkün değil. Yani siz ürünlerinize gelen trafik kaynaklarını pazar yerlerinden öğrenemezsiniz. Şimdi bu güzel bir soru aslında. Şöyle, Amazon'da bir ürün yüklüyor arkadaşımız. Diyor ki ben ürünümü yüklüyorum, ürün bilgilerini, ürün açıklamalarını, her şeyi, ürünle ilgili her şeyi giriyorum. Ürün görsellerini de giriyorum. Fakat ürün envanterde gözükmesine rağmen o üründe saçma sapan görseller görüyorum diyor. Benim ürünümle alakası olmayan görseller görüyorum diyor. Şimdi bunun sebebi şu. Az önce de bahsettiğim Amazon'daki barkod sistemiyle alakalı. Sizin ürününüzle ilgili tanıdığınız barkod Amazon'da başka bir ürün için kullanılıyor olabilir. Ve bu barkod başka bir ASIN'e, yani Amazon'un eşsiz ürün koduna denk geldiyse o ASIN'e ait ürün görsellerini görüyorsunuz demektir. Eğer bir barkod bir ASIN'de tanımlıysa Amazon'da bu ürün listesi açıktır ve siz de o barkodu girdiyseniz, siz o ürüne ait hangi bilgileri girerseniz girin, siz o istemediğiniz ürünün altına girmiş olursunuz. Eğer barkodun size ait olduğunu düşünüyorsanız bununla ilgili Amazon'a olay kaydı açmanız gerekiyor. Bu barkod bana aittir, bu ASIN'den tanımlanmasını kaldırabilir miyiz gibi. Yine bir diğer soru da N11 gruplandırma. N11 ürün panelinde gruplandırma bölümü çıkıyor. Burayı nasıl kullanıyoruz demiş arkadaşımız. N11'deki gruplandırma bölümü aslında gayet basit bir mantık. Trendyol ve hepsiburada ürün yükleyen arkadaşlar aslında zaten bunu biliyorlar. Ne oluyor? Siz bir ürün yüklüyorsunuz ve bu ürünün aslında bir kendi ürün kodu var. Bu yüklediğiniz ürün kodu örneğin işte 36 numara bir ayakkabı olabilir. Ve aynı zamanda 37 numara bir ayakkabı da yüklüyor olabilirsiniz. Şimdi bu ikisi ayrı ürünler gibi gözüküyor. Fakat siz bu ürünleri gruplandırmak isterseniz siz ayakkabı ürünü açmış olursunuz ve 36 ve 37 numara bunların varyantı olmuş olur. Bu varyantları da eğer siz bu 36 numara ayakkabı ve 37 numara ayakkabıyı gruplamak isterseniz bunları bir ana ürün altında birleştirip 36 ve 37 numara seçeneklerini müşterilerinize sunuyor. Yani bu hepsiburada neye denk geliyor? Variant Group ID'ye, Trendyol'da ise Model No'ya denk geliyor. Siz ayrı ayrı satırlarda ürünler açsanız dahi onları bir ana ürün altında birleştirebilirsiniz. Onların bir varyantları gibi, o ana ürünün varyantı gibi gösterebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi diğer bir soruya geçelim. Burada yine güzel bir soru var. Marka tescili ile alakalı. Arkadaşımız bir marka tescili almayı düşünüyor. Fakat o marka tesciliyle N11'deki bir mağaza adı kesişiyor. Yani kendi mağazasına vermek istediği isim, marka tescilini yapmak istediği isim N11'de bir mağazayla aynı. Diyor ki ben marka tescilimi aldıktan sonra N11'e başvurup bu mağazaların isimlerini değiştirmelerini talep edebilir miyim? Talep edebilirsiniz arkadaşlar. Siz marka tesciliniz varsa N11'e de talep açıp diyebilirsiniz ki bu marka bendedir. Ben bu mağaza isimlerinin değiştirilmesini talep ediyorum dediğinizde N11'dekiler size yardımcı olacaklardır. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Burada küçük e-ticaret firmalarının Verbis ve KVKK yükümlülüklerini arkadaşımız sormuş. Burada bir kayıt yükümlülüğümüz var mı? Bunu öğrenmek istemiş. Aslında bunun çok basit bir cevabı var arkadaşlar. Verileri işliyorsanız, yani kendi veri tabanınıza kaydediyorsanız bununla yükümlüsünüz. Eğer ki bu bildirimi yapmakta yükümlüsünüz. Eğer ki böyle bir veri tabanını işleme ve veri işleme durumunuz yoksa yükümlü değilsiniz. Bu ne gibi veriler? Müşteri bilgileri aslında. En önemli olan şey burada müşteri bilgileri. Siz burada müşterilere ait bilgileri tutuyorsanız, bir veri tabanında saklıyorsanız, verileri işliyorsanız Verbis kayıt yükümlülüğünüz bulunmaktadır arkadaşlar. Eğer yapmıyorsanız böyle bir yükümlülüğünüz yok. Şimdi bu soruda da arkadaşımız Trendyol'da hızlı teslimat ve 24 saatte kargoda gibi ifadelerin kendinde nasıl görüneceğini söylüyor. Aynı ürünü, rakibiyle aynı ürünü satıyormuş ve rakibinde bu ibareler var. Bu ibareler kendisinde yokmuş. Bu ibareleri nasıl kazanabilirim? Bu ibareleri kazanmanız için sipariş teslimatlarınızın 2 günden az olması gerekiyor. Teslimat sürenizi 2 gün diye talep ederseniz bu işaretleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bence de çok önemli bir şey. Çünkü müşteri nezdinde de sizin ürününüze giren insanların dönüşümünü, satışa dönüşümünü daha kolay hale getirecektir. Sizler de bir ürün satın alırken hızlı teslimata önem veriyorsunuz. Veriyoruz. Bu yüzden bu ibarelerin alınması ürünlerin satışa dönüşmesinde çok önemli rol oynar. Bir diğer soruda ise N11'de görseldeki gibi yetkili mağaza rozetini nasıl alabiliriz demiş arkadaşımız. Yetkili mağaza rozeti N11'deki kategori yöneticilerinin veya N11'deki karar mercilerinin verdiği kararlarla alınabilen bir rozet. Burada siz direkt ben gidip yetkili mağaza olacağım diyemiyorsunuz. N11'e bir talep oluşturuyorsunuz. Eğer bir yetkili satıcıysanız o ürünü satmaya dair satış izin belgeniz gibi resmi kanallarda oluşturulmuş bir yetkili satıcı belgeniz var ise N11 bunu değerlendirmeye alır ve sizi bu rozeti mağazanıza verir. Bunun dışında başka bir yolu yoktur arkadaşlar. Evet, bu bölümde de sizden gelen soruların sonuna gelmiş olduk. Bu ve bunun gibi yardımcı videolardan faydalanmak için Ne Satılır YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi Facebook grubuna katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Facebook grubunun linkini de bulabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.